ARMELSAN olarak biz sonar sistemleri alanında uzmanlaşmış bir firmayız ve amacımız Deniz Kuvvetleri'nin bu alanda dışa bağımlılığını sona erdirmek. Ve son ürünümüzde iki bin yirmi üç İ D E F'te lansmanını yaptığımız ürünümüz Orkun iki bin elli üç. E, amacı denizaltı tehdidini uzak mesafelerden tespit etmek. Ama hepimizin bildiği üzere genelde denizaltıların tespitinde platformların üzerinde bulunan sonarlar kullanılır. Ama bu kedi fare oyunu diye düşünebiliriz. Denizaltı genellikle su üstü platformunu çok daha önceden tespit eder ve ona göre pozisyon alır. Denizaltıya karşı kullanılabilecek en önemli platform helikopterlerdir. Çünkü helikopterlerin yerini denizaltı ta ki sonarını indirip çalıştırana kadar bilemez ve o yüzden pozisyon alamaz. Aslında bu arkamda görmüş olduğunuz helikopter daldırma sonarı yaklaşık olarak beş yüz metreye kadar derinliklerde tarama yapabilme özelliğine sahip. Bu kapalı bir şekilde sistemi daldırıyoruz ve sonrasında sistem çalışma derinliğine geldiğinde kanatlarını açarak yüksek çıkış gücüyle bir sinyal gönderiyoruz ve sonrasında sistem o derinlikte kanatlarını açarak hidrofonları vasıtasıyla dinleme yapıyor. Düşük frekanslı bir sistem olduğundan dolayı burada tespit menzilimiz yaklaşık olarak kırk elli kilometreler mertebesinde. Bu açıkçası deniz kuvvetlerimize ciddi bir yetenek artışı sağlayacaktır. Ee, bu isminden anlaşıldığı gibi temel kullanım alanı helikopter. Ama bunun haricinde artık e, Türk Deniz Kuvvetlerimizin de envanterine girmeye başlayan insansız su üstü araçlarımız var. İnsansız su üstü aracından kullanılan bir versiyonu üzerinde çalışmalarımız devam ediyor ki bu yılın sonuna kadar bir entegrasyon yapıp e, deniz kuvvetlerimize teslim edilecek bir araca daldırma sonarı e, takıp çalıştırıyor olacağız. Adalar Denizi, Akdeniz ve Karadeniz'de artık denizaltıları tespit etmek için çok daha özel, yerli ve milli bir sistemimiz olmuş olacak. Şu an önünde durduğumuz ürün bizim ilk prototip ürünümüz. Deniz testlerine devam ediyoruz ve belirttiğim gibi insansız su üstü aracına ilk entegrasyonunu yapacağız. Tabii bu insansız su üstü araçlarının ciddi bir dış pazarda da rağbet gördüğünü hepimiz biliyoruz. Aslında bu insansız su üstü araçlarına fark katan üzerlerinde bulunan faydalı yükler, yani payloadlardır. O yüzden şu an Orkun iki bin elli üçe de ciddi bir ilgi yurt dışından da var. Tabii burada platform üreticilerimizle beraber bu iş geliştirme faaliyetlerine devam ediyoruz. Yıl sonuna kadar kuvvetimize bu ürünü teslim ettikten sonra inşallah önümüzdeki dönemde, önümüzdeki yıl içerisinde de ilk ihracatlarımızı yapıyor olacağız.